Acep bu benim canım, azat ola mı ya Rab? Yoksa yedi Tamu'da yana kala mı ya Rab? Acep bu benim halim, yer altında ahvalim, varıp yatacak yerim, akrep dola mı ya Rab? Can hulkuma geldikte, Azrail'i gördükte, ya canımı aldıkta, asan ola mı ya Rab? Dar oldu bana düzler, gice ile gündüzler, Dünyaya bakan gözler, didar göre mi ya Rab? Allah olacak kadı, bizden ola mı razı? Görüp Habibin bizi, şefi ola mı ya Rab? Yunus kabre vardıkta, Münker Nekir geldikte, bize sual ettikte, dilim dönemi ya Rab, dilim dönemi ya Rab.